Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bir soru, bir fetva ile bir aradayız. Sorumuz, namaz hangi hallerde bozulabilir? Namazı mazeretsiz olarak bozmak haramdır. Ancak bazı durumlarda namazı bozmak vacip olabilir. Bazı durumlarda namazı bozmak mubah olabilir. Bazı durumlarda ise müstehap olabilir. İnsanın canına yönelik bir tehlike söz konusu olduğunda, mesela saldırıya uğrayan, ateşe, suya düşen bir insanın yardım istemesi halinde ona yardım etmek maksadıyla namazı bozmak vacip olur. Bir malın telef olmasını, çalınmasını önlemek gayesiyle namazı bozmak mubahtır. Tek başına namaz kılan bir kimsenin cemaat sevabından istifade edebilmek için sünneti terk ederek farza yetişmesi, sünneti bozması ise müstehap olur. Tekrar bir soru, bir fetvada buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.